Sıkıştır. <laughs> Kafamı dön.
<laughs> Sıkıştırıyor.
Orospu çocuğu bu neydi? Kurtulmadı.
Lan Kratos!
Nerede?
Kratos!
Nerede? Lan! Arda Turan Kratos versus atsa kim alır?
Uzak. Arda Turan alır. Bir rivayete göre Arda Turan Kratos'u tokat manyağı etmiş.
Ee,
Ondan sonra Kratos da yumruk dövüşlerini kaybettiği için balta kullanmaya başlamış.
kendine <laughs> vatandaş sandım.
<laughs>
Kendine gel. Sen Türk milliyetçisi misin arkadaş?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Başlıyor galiba. Galiba başlıyoruz aga. Aa, başladık. Oo, bu bir şeyler diyor lan. Dur lan, ses aç. Ses açmayı unutmuş. Dur, çok oldu. Telefon çalıyor abi. Telefona bakar mısın?
Hayır.
Sen neredesin?
Isn't easy, and we understand that, so we're here to extend our gratitude. On the desk in front of you should be a bonus
Gider misin? Lütfen.
Hayır.
collect for being such a good sport and putting up with all these obstacles.
Aa. Keş aldım he. Aha, biri geliyor. Biri geliyor he.
O beş bin lira verdi bana.
Bana da verdi.
Ben işi bırakabilirim. beş bin dolar bana yeter. İkimiz birden sana dayıyoruz, döşüyoruz ha.
Oğlum. Orospu'nun çocukları ne yapıyorsunuz?
Ya gene şeyi bozmuşlar. Ben tamire gidiyorum.
Dur ben de geleyim.
Kes lan!
Ne diyor? Aa! Kaç! <laughs>
Yumruk attı bana.
Kim attı?
Bonnie yumruk attı. Gerçekten yumruk attı.
Hak ettin. Yara kafası adama ne atar yapıyorsun?
Hem de suratıma koydu yumruğu.
Lan kapıyı kapat.
Bir anda açacağım, çok komik olacak. Gel buraya gel. Şş. Arkasından gizlice ilerlersem duymaz bence. Lan dam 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 diririm diririm diyor. Denok. Denok kapıyı kapat.
<laughs> Biri öldü.
Abi.
<laughs> Suratımın ortasına. Suratımın ortasına koydu bir tane. Neredeyim ben?
<laughs>
Kapının önünde bekliyor lan bu gavat.
Çok kızgın.
Neye sinirlenmiş ki? <laughs> Ne olmuş?
Ne olmuş, ölmüş mü?
Lan bu kim? Burada kim var?
Kapıyı aç. Lan lan.
He.
Ya ben durmadım ki, niye Golden Freddy geliyor? Aa! Aa!
Your doors. This means that you won't be able to see outside of your doors if they are closed. Now, this brings us to our next important piece of
Ne yapıyorsun lan? Çakal herif. Bir dakika ya. Şimdi biz neredeyiz? Security Office. Tamam, buradayız. Şimdi ama şöyle mi? Burası mı Security Office'a dahil? Galiba.
Hayır. Bura buradan dolanıp diğer kapıya geliyor zaten bak.
Tam şeyde dahil diye gözüküyor ama. Duvardaki haritada.
Ama Freddy geldi mi buradan da geliyor.
Biliyorum, dur. Şimdi orada dahil desek tamam. Looking var. Bu ne lan? Burada bir tane kablolardan dolayı bir ananı. Biri öldü he.
Salak şeyin altında kaldı.
Öyle ölünüyor mu?
Evet.
Mal. Mal mı yazdın?
He.
Oğlum bu şey çok uzak lan. Parts and Service bölümü.
Parts and servise götürürüm ben seni, merak etme.
Sen gittin gerçi, doğru. Biri geliyor.
Ne gülüyorsun lan?
Aa geliyor lan, Freddy geliyor. Geliyor vallahi geliyor lan Freddy. Kaç arası onun Freddy taklaya getirecek şimdi bizi ya. Geliyor. İçeri aldım. <laughs>
Ben de kapıları kapattım. Alın oynayın lan. Dışarıdayım ben. Ben dışarıdayım. Siz içeridesiniz. Freddy de içeride.
Freddy kapıda bekliyor.
These animatronics are in some shape.
Geri zekalı diyor ki. Oğlum Freddy burada. Taklaya geldik.
Siz sıçtınız oğlum.
Biz vallahi çok pis taklaya geldik. Ananı sikeyim. Freddy adamı ısırdı.
Ay yedi birini gene. Suratına fener tutuyorum. Önümde duruyor.
Bu biraz sıkıntı.
Kolay gelsin.
Bu fener de hiçbir işe yaramıyor var ya. Bunu da vermişler elimize. Geliyor.
Kurtaracağım seni. Bay bay.
LOL X A I fix it.
Jeneratöre götürdüm. Bak şimdi Fixed'ı göreceksin sen.
<laughs> Ne yapacağız aga? Geliyor.
Aga saklan aga.
Aa siktir. Aa ben bir şey yapmadım.
Aga bay bay aga.
<laughs> Aga ben öldüm. Çok pis taklaya geldim.
Ben gene bir kahramanlık yapıp jeneratörleri kurtaracağım. Tamam, bir taneyi hallettim.
Evet, bir ışık yanıyor şu an sadece. Adam bu arada yanmıyor ki.
Tamam, onu da hallettim.
Aha.
Önemli değil. Ben bu Parts and Service'te bekleyeceğim bu arada.
Orada da çıka var ama biliyorsun değil mi?
He.
Ne yarram. Kapıda bekliyormuş orospu. Amına koyayım ya. Çok pis taklaya geldim ben. Ben ölmüşüm.
Abo.
Ben seni izliyormuşum.
Abo.
Ya biraz sıkıntı. Gelmiyor, gelmiyor. Ben şey görebiliyorum neydi? Ben şu an çok fena aydınlık görüyorum. Lan! Bak a-
Hani gelmiyordu lan?
diğer kapıdan gelmiyordu. Aynısı bak aynısını ben yaşadım. Üst üste öldük. Aynısını ben yaşadım.
Hani gelmiyordu oğlum?
Ay, lan mal baktığın kapıdan gelmiyordu. Sen niye tersine gittin?
Gelmiyor ya.
Ya ben öndeki kapı için konuştum. Sen gidip tersine açtın.
Mal.
Not çıktı. Aa! Yendik lan.
Bir de ben oyundan çıktım.
Ben şey kazandım. Komple gece bir başarımı.
Ben de istiyorum. On night kaç bu? üç.
üç. Fox ile V S atacağız. Biraz sıkıntı.
Well, I just wanted to take a moment to say how grateful I am, and all of us here at Toby's Tacos that she's still working for us.
Kapıyı açacağım ama çok korkuyorum. Kapının önünde falan baksanız <laughs> biri var mı? Kargo odasında biri var. Base bir, Fox iki elektrik. Who will go Oxy man? I go electric. I don't know. It's gonna be simple. Where are you bu ben? Oo, sana görev verdi he. Sen biraz takla bir insansın galiba. İnsanları
Nasıl gülüyorum?
O L R yani all right. Değil mi? Oo, nasıl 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 İngilizcem var ama?
He. Harika.
Ay! Ananı baş.
İçeri sokma lütfen.
<laughs> Daha demin ne yaşadım? İnan hiçbir şey bilmiyorum. Oğlum power bitiyor.
Bir eleman jeneratörleri düzeltiyor.
Ha.
Ben Puppet'a sahip çıkıyorum.
Oha lan.
Harikayım ya.
Bunu lan. Rafet.
Ne?
Ha.
Sakin ol. Bakışıyoruz.
Oo. Ready in Arcade. Bana bakıyoruz çocuğu. Sikerim seni he.
Sikerim seni Yasin abi.
Geliyor. Ananı sikim duydu beni geliyor. Neyi?
Bizim adam öldü galiba.
Nasıl anladın? Lan oğlum üç kişiyiz biz.
Çete bak.
<laughs> Lan oğlum bu ene... Oğlum bu Türk değil mi?
Öyle.
Magay ne amına.
<laughs>
<laughs> Taklaya getirdiniz beni aga. Hayda bu da bizden.
Hadi.
Hayda. Taklaya. Amına yazamadım. Taklaya geldik. Ben neyse gidiyorum aga, hadi görüşürüz.
Oğlum niye onu söyledin ya?
Aa! Konuşamıyorum.
Amcık Enes. Taklaya geldim. Lan! Ananı sikerim ki. <laughs> Çekilin.
<laughs> Geberin. Ben de havasızlıktan öldüm. <laughs> Beyler, beyler selamünaleyküm.
Kaç kere? Beni mi öldürdü?
Gece kaça kadar geldiniz siz?
Biz daha hiç bir gece bile bitiremedik. Bir kere şansa bitirdik. Daha onun dışında hiç bitiremedik. Sen?
Kanka üçe kadar geldim ya. üçü geçmeye çalışıyorum şu an. Kuzenle beraber oynuyorduk. Küçük kuzenim var da. O daha sonra bize gelecek.
Oğlum küçük çocuklar çok iyi Roblox oynuyorlar.
Lan adam gene mi çıktı?
Hayda çıkmış harbiden. Yeniden açalım mı ne yapalım ya?
Bir deneyelim ya, olmadı hepimiz çıkarız artık.
Deneyelim diyorsun.
İyi hadi.
Amımıza koyacaklar. Ben gidiyorum elektriğe.
Şimdi kim nereye gidiyor?
Tamam. Şimdi bir süre burada kalalım daha alarm falan vermez. Bir ölmeyelim. Bir burada bekleyelim bir saat falan. Saat bir bitene kadar zaten gelmiyorlar buraya. Sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Şey, e, jeneratöre. Amcık çıka da burada.
Aa Rafet seni görüyorum lan.
Abi,
Ha zaten
Rafet seni
ha?
elektriktesin şu an değil mi?
Aynen bir tane elektrikteyim. Diğerini de öldürdüler.
Işık geliyor mu Rafet? Ben baz... Bak şu an ışık açıyorum, geliyor.
Yakmasan oğlum.
<laughs>
Aç kapı yapıyor. Ampul patlayacak. Amına koyayım. Aa ben tepeye tırmandım. Ben map'ten çıkıyorum.
Hadi güle güle. Lan Enes sen nereye kayboldun?
Map'ten çıksam sayıyorum oksijeni.
Evet evet.
Ben şu an ben şu an buradayım. Ben yavaştan bir yoluma çıksam mı ya? Saat kaç? Oo saat iki olmuş lan ben gideyim oksijene.
North'ta kimse yok Rafet, yoksun.
Çünkü saklanıyorum. Ha Puppet'a bak bu arada.
Ananı sikeyim.
Oo doğru doğru onu unuttuk lan.
O bayağı açılmış ha. İyi hatırlattın.
Hmm.
Yerinden çıkmış mı?
Yok çıkmamış da.
Ha, yerinden çıkmadı söyle sıkıntı yok ya. Aha gözleri açıldı şeyin.
Neyin?
Şuradakinin. Şurada bir tane kafası kopuk manken var.
Ha gördüm. Bonnie. Ben şimdi bu tüm kapıları kapatsam ne olur?
Elektriğin biter.
Saat kaç?
Bak.
Saat üçe geliyor.
Is it just me, bro, or is time getting slower?
Kim konuştu lan?
Ha.
Çar Lan geldi.
<laughs> Lan oğlum arkamı bir döndüm. Orospu çocuğu. Foxy'yi uzak tutmak için ikide bir şeyine ışık tutmamız gerekiyormuş. Oğlum kimin?
Aa, bir yerden dat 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 ses geliyor. Umarım oksijen değildir. Oksijen Allah kahretsin.
Allah be oğlum Foxy çıkmış lan.
Ananı. Lan oğlum Golden Freddy geldi lan, olduğum yerde spawnlandı.
O şey oluyor neydi orada çok saklanırsan geliyor.
Tamam ben jeneratörü
Nasıl?
Ananı sat.
açıyorum.
Tamam sıçtık beyler, alt F dört.
Aa!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bırak Minecraft'ını yemin ediyorum.
Doğmama gerek var mı arkadaşlar? Ben doğmayayım ona göre. Ya da doğayım, öleyim, şu can da bitsin artık, sizi izleyeyim.
La bağlıyor.
Ne oldu lan, enerji geldi.
Işıkları açtım. Bağlıyor. Oğlum hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bak şimdi bir anda gidip ışık şeyleri alıp gideceğiz sonra. Ananı!
<laughs> Ne oldu? <laughs>
La git!
Mal. Evet, anlasınız.
Ne mal, oksijeni açmam lazım, yapamıyorum.
Game over. Tam return to lobby deyin. Bir kişi bulmamız lazım yoksa böyle olmayacak.
Deniz.
Ha.
Travis Scott'ı geri ver.
Ama anlaş. Enes ne yapıyorsun lan, ne oluyor?
Kanka sandalyem bir tık eski ya.
Oğlum bizim takımda zürafa var lan.
Dur bakayım, geçmeyin şu kartını.
Ha yok.
Bakayım ikinci günde ne varmış.
Annen var. <laughs>
Lan şey diyorlar televizyon. Lan oğlum. Hala Clash of Clans oynuyor bak. Mevzu çıkaracağım ha abi.
Duvar yükseltiyorum.
Of.
Lan! Orospu çocukları.
<laughs>
Başımıza bela alacağız. Biri az daha kendini kapatıyordu.
He ben.
Afet nereye? Aa! Gir! İki, iki canımı da kapıda yediniz ya.
Gel. O kapının ezildin mi sen? Yes be.
Yes be diyor bir de.
Lan aa ilk kapıda ezilmemde şey olmamış lan. Canım gitmemiş.
Nasıl gitmemiş şu an? Bir kalbim mi var?
O öyle olması gerekiyordu ki kalbim var.
O iyi mis işte, mis mis. Daha ne istiyorsun?
Oyun bile diyor ne amcık arkadaşlığım var, seni öldürmüyorum.
<laughs>
Yani siktir git.
Aa! Kanka tamam, ben oksijene gidiyorum. <gasps> O onun arkadan geliyor.
Enes!
<laughs> Aç oğlum, aç aç aç.
<laughs> Ya açmayacağım. Siktirin gidin.
Sen öldün de mi geldin oraya?
Evet. <laughs>
<laughs> Lan gözlerinden şu şu sağdaki bot, aç aç Allah'ını seversen aç ne olur.
Siktirin gidin.
Ya mal Enes. İki kalbimi sen yedin amına koyayım ya.
Kanka ben yemedim, bir kere yedim ben seninkini ya. Ha sıçtık, bok
Hayır.
Hadi ben sizi tanımıyorum amına koyduklarım.
yedik. Ha.
Bay bay.
Enes beni gene sen öldürdün.
Oğlum, ö- öl- öldün mü sen az önce? <laughs> Ana ölmüş lan.
Evet.
Yok ben öldürdüm en son.
<laughs> Lan tek kalbim var, doğamıyorum. Ben ne yapacağım lan?
Etme.
Doğamıyorum ben.
Kanka sen seyircisin ya.
Lan yok yok, bir kalbim var.
Ben vantilatördeyim.
Aa oğlum ben ilkten öldüm ya, benim kalbi gitti diye saymadı. Aslında saymış. Ekranda saymadı.
Oğlum
Hello. Welcome to your first night.
Ben siktir olup gidiyorum gene elektriğe.
I'd like to congratulate you on behalf of
Hoşça kalın. Ya da kalmayın, umurumda değil.
Ben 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 de ben de.
Kanka daha erken ya. Daha erken gitmek için ama.
You know it's a big bill, so don't worry.
Oha bu bayağı aydınlatıyor lan.
It was necessary to complete this job. So with that being said, let's get you acquainted.
Afet
Kim gidiyor lan?
First of all, there are two important things to know.
ben, gel birlikte.
Number one,
Yok.
Beni götür sonra sen geri gel.
or otherwise known as your
<laughs> Yolu bilmiyorum.
Tabelayı takip et. Ne yapıyorsun amına koyayım? Çap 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 çap.
Burada ben taklaya gelmem değil mi?
O ne oğlum, ahireti görüyorum.
Oğlum çok korkunç lan. Bu nasıl yol amına koyayım?
Kanka elektrik yolu sıkıntı ya. Yine oksijen daha kısa hızlı gidiliyor da.
Denok bir de orada Bonnie geziyordu geçen gün.
South mu North mu bir de?
Kanka fark etmiyor. İkisine de git ya.
Fark etmiyor, ikisi birden bozuluyor.
Sıra sıra gece gezersin.
Ben çok erken gelmedim mi sizce buraya?
Evet ya, bir ikide falan gitsek yeridir. De ikiye geldi sayılır zaten, zaten on beş dakika kalmış.
Oksijen sen mi gideceksin ben mi gideyim? Ben yolu bilmiyorum.
Kanka fark etmez ya. Giderim ben, sıkıntı yok.
Oo burada çıka götten yemiş ha.
He, ben bastım.
Ayıp etmişim.
Yok.
Çıka bir yana kalksa var ya buraya bir sıçarım oo. <laughs> Geri gider sonra. Sizin yanınıza kadar gelir ha, hiç karışmam.
Yok ben tanımıyorum. Amcık herif hiç de geri aramadı beni ha.
Aha şeye doğru gidiyor.
Oğlum ayak sesi geliyor.
Şeye doğru gidiyor şu an. Beyze doğru gidiyor.
He. Gelsin de götüne ş- He bozuk değil de.
Ha güzel.
Tabii olmaz, işimizi iyi yapıyoruz.
Ananı götünden paramparça ananı ee!
<laughs>
E iyi tamam, o oradaysa kazandık oyunu ya tamam.
Afet sen bu çıkaya nasıl tırmandın lan ha?
Bir papı...
Kafasına tırmandım merdiven gibi.
Arkadaki masaya düştüm, nasıl çıkacağım ben? Arkası.
Oğlum bu benimle de aşağı geçiyorum ben.
Millet kafamdan taşak geçiyor man.
Freddy gelmiş kafamdan da aşağı geçiyorum ben.
Oğlum ne oluyor bu?
Biri bozuldu lan, git yap.
Aa diye bağırıyor bunlar.
Hangisi?
Ne bileyim.
Ya oğlum orada ışık. Onunu. Bu bozulmuş.
Saat kaç?
Ne bileyim.
Lan ya arkanda var ya.
Kanka duvarda saat var ya.
Ya ben öyle saat okuyamıyorum, susun.
Oğlum üzerine getiriyor lan. Akrep'le yakaladı nasıl okuyamıyorsun?
Lan kısa kısa olan kaça yakın?
Takip ettirmen lazım.
Kısa bak. Dörtte. Ama bu benden de aşağı geçiyorum ben.
<laughs> Kafasını okşuyor ya bir de şey yapıyor. Sıkıştırıyor. <laughs> Kafamdan.
<laughs> Sıkıştırıyor.
Orospu çocuğu bu neydi?
Lan!
Yardım edin ey Deniz.
Aa, dur dur.
Oksijen de gitti.
Oksijenle mi gitti? Tamam dur açıyorum.
Yardım.
Oğlum bak ne oldu biliyor musun? Bir adam geldi gülümsedi sonra jumpscare attı. Kafam ileride aşağı geçiyorlar men. Oğlum harbi çok sıkıntı oyun.
Biri hala çakmakla oynuyor, sesini duyuyorum.
<laughs> Ben?
Biri bana fısıldıyor. Lan!
Ne oldu? Papıt mı çıkmış?
Mor göz tekme attı.
Mor göz tekme at. Oğlum delirtmeyin beni. Papıtı ellemem kalır orada. Tepenize çöker.
Saat kaç? Saat kaç?
Okuyamıyorum. Bana lütfen cevabını veremeyeceğim sorular sorma. Amına kodumun çocuğu. Dur ben çakmağı götüne sokmaya geliyorum. Dur. Neredesin sen? Hala geliyor sesi.
<laughs> Ben yapmıyorum.
Lan.
Papıtın müziğini duyuyorum.
Ben geliyorum, sesleri duyuyor musun?
<laughs> Gelme siktir git amına koyayım.
Diye kapıyı açabiliyormuş mu?
<laughs>
Kim kapıyı açtı lan? Ne kapısı?
Bildiğin sokak kapısı.
Kimin kapısını açtın oğlum sen?
Ya bir sokak kapısı vardı. Açtım onu, senin üstüne geliyordum.
Ee?
Yavşak kapıya bir koydu, sonra bana koydu.
Yaksana bir ışık arcade'de.
Dur. Biri geliyor galiba. Oğlum Enes kuş tutmuyor mu?
Oğlum sus lan.
Şarkı falan söylüyor.